Efendim ben Ayson Karabak, şu anda kaymakamımıza geldik. Bir hoş geldim diye Bakırköy vatandaşına mesajlarını da alalım. Bu şekilde de hayırlı olsun diyelim ve burada inşallah uzun bir yıl kalmış olur. Sayın Kaymakamım, hoş geldiniz Bakırköy'e. Sizin de mutlaka Bakırköy vatandaşımıza bir mesajınız olur düşüncesi içinde size bir söz hakkı verelim.
Peki, teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık öncelikle. 8. ayın 8'inde ilçemize gelip görevimize başladık. Bakırköy'ümüz biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de çok sevdiği, sık sık geldiği, yaşadığı bir yer.
Geldiği.
Biz bunun farkındayız. Vatandaşlarımızın bizden çok aşırı talepleri yok. Onun da farkındayız. Güvenlik, huzur, sağlık, bunların hepsine odaklanacağız. Bugüne kadar çok güzel hizmetler olmuş. Çok önemli noktalara hizmetler gelmiş. Elimizden gelirse biraz daha ileri, mevcudu korumak ve biraz daha ileriye getirmek üzere çalışacağız. Uyum içerisinde, ahenk içerisinde, toplumda seçimle iş başına gelenler, sivil toplum örgütü başkanları, siz değerli gazeteciler, halkımızın katılımıyla biz buna yönetişim diyoruz. Birlikte ilçemize hizmet etmek gayreti içerisinde olacağız. Kapımız vatandaşımıza sonuna kadar açık. Memleketimizi bir adım ileriye daha nasıl taşırızın gayreti içerisinde. Bu fakir yurttaşımızın gelirlerinden kesilen vergilerle maaş aldığımızın farkında olarak, bunlara sahip çıkarak, bu değerlere de sahip çıkarak, Cumhurbaşkanlığımızın talimatları ve önderliğinde memleketimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Çok güzel.
Ben teşekkür ediyorum ziyaretlerinizden dolayı.
Ben de teşekkür ederim. Cumhurbaşkanımız diyor ya, cumartesi pazar yok diyor.
Cumartesi pazar değil, gece gündüz de yok.
Ya 24 saat.
Evet.
Şimdi Bakırköy vatandaşı da diyor ki kaymak evet.
Sayın Cumhurbaşkanı, özür dilerim. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözünü daha ekleyelim. Aşkından koşan yorulmaz.
Evet. Şimdi Bakırköy vatandaşı diyor ki kahvede kaymakamımızla çay içecek miyiz diyor mesela.
Ben
İki, çocuklarla top oynarken görecek miyiz diyor. Üç, esnaflarımız var, başarılı esnaflarımız var. Geçenlerde bir esnafımız dedim ki ya şu emeklilerimize çorbayı dedim 30 TL ver dedi ama ben bedava vereceğim dedi. Şimdi bu adama bir aferin diyecek bir devlet yetkilisine ihtiyacımız var.
bunu yapmamışsak işimizi yapmamış oluruz.
Evet.
Vatandaşımızla iç içe olmazsak,
Evet.
gençlerimizle, çocuklarımızla el birliğinde memlekete hizmet etme gayreti içerisinde olmazsak, bu dediğimiz takdir, teşekkür ilişkisini de kurmazsak zaten işimizi çok eksik yapmış oluruz.
Evet.
Bu yüzden Bir atasözümüz var. Aynesi iştir, kişinin lafına bakılmaz.
Evet.
Yani şu anda söylemenin bir anlamı yok yani. Yapmak lazım. Yapmıyorsak da sizin de bize söz hakkınız doğar.
O zaman sizi sokakta bekliyoruz.
Nasip inşallah.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.